Hemen yaptığım yapacağım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel selam veriyorsun. Senden evvel bir manken çıktı. Vallahi onu yere serersin. İyi ki sen daha sonra çıktın. Samimi söylüyorum yani.
Buyurun. Yani daha çıkar çıkmaz hemen temizlik, yani sevmiyorum dedi.
Aa, en sevdiğim arkadaşım. En sevdiğim, gel çocuğum.
Ondan sonra temizlik yapar dedi.
Gel.
Benim temizlikle hiç aram iyi değildir.
Gel.
Yani çok titizimdir ama yani oralara pek bakmam.
Ha. Nerelere bakmasın?
Temizlik işlerine.
Herhalde canım. İyi kötü hepimizin bir yardımcısı var. Ben onlara da güvenmiyorum.
Tabii.
Vallahi bizi böyle hep tek düz taraftan sürerler. Ben bir sürer çevirir bir sürerim. Çeviririm, bastırırım, çeviririm, döndürürüm.
Yok yok, o şeylerini biliyorum, duyuyorum.
Ha.
Çoraplar ayrı yerde, kilotlar ayrı yerde.
Ha, herhalde.
Aa tabii. Karışmıyormuş hiçbiri birbirine.
Sen mutfak bezleriyle donları aynı yerde yıkıyormuşsun.
Kimden duydun bunu?
Yani ama 90'la yıkıyorum diye de mazeret beyan ediyormuş.
Evet.
90 bütün mikropları kırarmış. Hayır kız.
Evet. Kırmıyor mu?
Şartlı şurtlu ol, <laughs> onun yeri ayrı, onun yeri ayrı. Efendim hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Bu kaçıncı çağrışımız? Herhalde kasetin yeni çıktı. Efendim 3 günde bunlar böyle.
Yok ama. <laughs> Yok ama.
Kaseti çıkmadan yılan gibi güçlü uykuya yatıyorlar.
Yok. Çok tabii.
Kasetleri çıktı mı helleme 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 helleme.
Dur biraz ben konuşayım.
Her kanalda konuşursun daha.
Şimdi bir dakika.
Dur ben bir fırsat bulayım.
Dur.
Şimdi senin yeni kasetin çıkmıştır.
Şimdi dök eteğindeki taşları, ben de dökeceğim. Dök.
Ayol.
Eteğindeki taşları dök. Bu incik boncuk var ama.
Kız etek buradan başlamaz, burada başlar.
Yani böyle.
Senin bir el alışkanlığın var galiba.
Ha, olabilir.
Böyle.
<laughs> Müsaade et de o kadar olsun. <laughs>
Efendim bunları çağırırsınız da hakikaten hiç gelmezler. Efendim rahatsızım, sivilcem çıktı, bilmem neyim azdı, bunun azdı.
İşte çekimim var. Yok yok. Vallahi çok samimi söylüyorum. İki çekimden sonra size gel.
Geldim buraya. İki çekimden geldin, yorgunsun.
Hiç de değilim.
Kız çıkar ayakkabıları, kur bağdaş oturalım. Neyse eteğin uzun nasıl olsa.
Nasıl kurayım? Yok.
Seyirci de bir şey.
Patlayıverir. Patlayıverir.
Öyle mi?
Sana gelmeden olur mu ya?
Doğru.
Sana gelmeden olur mu ya?
Canım sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Yerim seni.
Biraz.
Bak burada sana kimsenin yapmadığı işi yaparım.
Aslında ben sana bir şey söyleyeyim. Ne yaparsın?
Isırırım, eve gidemezsin.
Ayol ısırıktan vücudum mosmor, sen ne diyorsun?
Benim ısırmam başka. Ben sevdiğim zaman ısırırım.
Ha senin ısıracağın yeri bilemiyorum tabii. Neresini ısırıyorsun?
Ha, sen bir...
<laughs> Şimdi efendim senelerdir ben Hüner'i Herhalde bundan 15 sene evvel falan.
15 sene oldu tabii.
Kadife Kale diye İzmir'de çok güzel bir gazino vardı.
Ama ne...
İzmir ayak altında bir gazinoda.
Allah! 120 gün program yaptım. Nerede o zaman bu kadar kanallar?
Ha, 4 gün para alabildin, onu biliyorum.
Ne? Aa yo.
Ha öyle dediler.
Aa, orada kal.
Ay öyle dediler.
Yo orada kal.
Ay öyle dediler. 120 günde 4 gün müşteri gelmiş. Herkes bana geldi mi?
120 günde 4 kişi nasıl bölünebilecek? Bu her metrekarelere mi bölecekler?
Kız işte ben iş olsun diye.
Ama at ayol ne olacak?
Ha, 120 gün.
Ben zaten bile bile geldim bu programa yani.
Aa yok. 120 gün dolu dolu çalıştı. Neme lazım şimdi. Bir gün de biz gittik. İki masa vardı. Bir biz, bir de belediye.
Ay ne kadar yalan.
Hayır, bir emniyet masası vardı. 3 kişi gelmişti. Komiserler gelmemişti.
3 kişi de gelse, bir kişi de gelse Hüner Coşkuner 2 saat program yapar orada. Çok teşekkür ederim. Yani
Kız o kadar mühim mi 2 saat program yapmak?
ben 2 saat kalıyorum.
Ben 3 saat yapıyorum. Böyle. Ben şeyi merak ediyorum. Çok değişik elbiseler giyiyorsun. Mesela ben hep V yaka görmüşümdür de böyle merdiven ve yaka görmedim. Bunu ablanın bulduğu. Bunu ablası diker elbiselerini. Ablası diker. Böyle değişik bir şey. Merdiven yapar öyle bir şey. Geçen gün TGRT'de değil miydi? A'dan Z'ye programını seyrettim. Burada bir kurdele. Burada kurdele.
Ne kadar güzel genç.
Kuyruk sokumuna kadar kurdele.
Tabii benim ablam yaratır ve her şeyin iyisini yapar. Sevenlerim de bunu takdir etmiştir zaten.
Zaten ablanın sana diktiği elbiselerle sen 4 senedir İstanbul'un en iyi giyinen kadını seçilmiştin.
Sen atacaksın şimdi gene bana bir şey. Çok teşekkür ederim.
Yani ablanın hakikaten, yalan söyledim yalnız.
Bak bunu duymak çok güzel.
Yani, ablan hakikaten ucuza gelsin diye önce kapalı yaka, bir dakika ayrıca çalışıyorsunuz.
Yavrum biz ailece çalışıyoruz.
O beni enterese etmez ya.
Hani şöyle ama bir dakika.
Ben tek başıma çalışıyorum. Şimdi ablası o kadar dur ailece çalışmayı izah etsin.
Ailece çalışmamın nedeni bir dakika ama söyle. Şimdi bak bir abla hakikaten benim için güzel şeyler yapan, benim için çırpınan çok mükemmel bir ablaya sahibim.
Hı. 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 Tamam.
Modacıdır kendisi ve yaratır. Öyle oradan al buradan al yok. Bunu biliyorlar. İkincisi benim bir ikiz kardeşim var, menajerliğimi yapar.
Aa, ne iyi.
Tabii çok güzel. Yani anonim şirketiyiz yavrum.
Ha. Amcan da bakkal.
Amcam hiç olmadı.
Teyzenin oğlu kasap.
Teyzem de olmadı hiç.
Peki, şimdi bunun ablası o kadar açık göz karıdır ki buna bir kumaş alır, pahalı kumaşlar alır. Önce kapalı yaka yapar, buradan kapalı.
Hayır, hiçbir zaman öyle.
Şu cevap verme, hayır efendim. Ben ilk böyle kapalı görürsün. Aa, değişik bir elbise. İkinci gün bu hafif V olur. Üçüncü gün bir V daha olur. Bu dördüncü elbise bak. Eskimiş, buraya merdiven yaptırmış. Ama yani çocuklar kolay değil bu zamanda. Kolay değil.
Sakın inanmayın böyle bir şeye.
Önce uzun etekti bu.
Kendisi çünkü
Eskidi. Üstüne basa basa topuğundan eskitti, buraya kadar çıktı. Bu geçen sefer gördüğümde burada, şimdi burada herhalde bir dakika burada çıkacak herhalde.
yavrum Avrupa gördükten sonra çok değişmişsin huysuz.
Evet. Sen daha Selanik'e gidemedin yani.
Çok yere gezdim. Ama sen Avrupa gördükten sonra çok değişmişsin.
Sen Avrupa'yı da karıştırıyorsun galiba. <laughs> Gel. Gel. Çocuklar, eğer gelen konuğu daha evvelden tanıyorsam çok rahat sohbet ediyorum. İşte bunlar böyle aklınıza geleni düşün gibi.
En güzeli buydu. Çünkü içeride konuşmaya fırsat bulamadık yavrum.
Hiç konuşamadım. Ben pek yakın konuşmak istemiyorum. Mantı yemiş gelmiş çünkü. Aa, öyle dediler.
Hayatta o kadar işime saygılıyımdır ki asla.
Ama işle ne alakası var? Öbür işe giderken mantı yenmez kızım.
Niçin insan?
Aa, bu işe...
Canım, ay.
Aa,
İnsan birbirini severse soğan mantı hiç fark etmez.
hiç etmez.
Etmez.
Aa, tabii.
Yalan mı? Yani ille sıkıştıracak beni. Ama
Yok öyle. Mantı yedi mi ben ters dönüyorum.
ateş dansı mı?
Ne dansı bilemiyorum artık, dansın adını bilmiyorum. Efendim şimdi isterseniz bunun da şeyi geniştir, repertuarı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kaç senedir çalışıyorsun artık herhalde geniş olsun yani, müsaade et.
Mektebinden geldim yani, değil mi?
Mektebinden geldi. Ha. Ben konservatuvarda müdüre yakalandım, beni attılar. Onun için...
Vallahi benim başıma hiç öyle bir şeyler gelmedi.
Oo, ben hangi okula gittiysem yakalandım.
Ben alın terimle geldim.
Olsun, bak o bana hareket.
Ay yerinde duramıyor yavrum, yerinde duramıyor.
Gel sana, gel sana, gel sana, gel gel sana, gel sana, gel sana, gel sana, gel sana, gel sana. Peki, hadi. Şimdi bakalım bu parçayı biliyor musun? Köprüden geçti gelin, köprüden
Geçti gelin, saç bağın düştü gelin, ay halden bilmez ne çare yapan mı?
loy loy haldan bilmez. Çocuklar şimdi kadına şey oluyor, gazap oluyor. Ben tabii kendi sesimle söylüyorum.
Nasıl bilmem, annemin şarkısı.
Aa, seni anandan başka.
Tabii. <laughs> Annemin şarkısı.
Hayır bak, iyilik olsun diye. Benim sesimle girdim, bunun sesi çıkmıyor diye parçayı bir normal ses bulalım diye durdum.
Yavrum
Söylediğiyle.
senin ses frekansın başka. Ben kadın olduğum için benim ses frekansım.
Bak ayağa kalktı, o da bir şey görecekmiş gibi. Aman efendim, teşekkür ederim. Size bir tane geldi. Bana da öp.
Nerede hani benimki?
Şimdi sağ ol.
Ay aa, düşü.
Adamı sakatlarım ben saniyede.
Aa.
Bu da efendim çiçekçimiz.
Ah yavrum.
Seni Allah kahretsin uğursuz.
Ah canım benim. <laughs> Aa, bir dakika kıskanma canım. Aa, ay ay ay.
Hadi dön. Hadi geri dön. Hadi çok teşekkür ederiz.
Ah çok teşekkürler.
Ver. Allah kahretsin. Cezası.
Aa kıskandı yok.
Her gelişte böyle yapar hıyar.
Ah canım.
Seni geberteceğim ulan.
Ah.
Aa, ay eğer bu burada böyleyse gerisini bırakın.
Yaprak verenin canını okurum.
Canım benim, canım. Teşekkür ederim.
<laughs> Yersin.
Aa,
Aa, acık başı açık olan gördüm ağzıyorsun.
kıskanç.
Yalnız senin gibiyim, ayrılmak çok zor. Ulan getirsene. Seni Allah.
Ayol yıktın geçirdin.
Tamam. Geberdiler. Vallahi kızım bir geldin olay çıktı. Şu hale bak. Bahçıvanla gibi.